Yağmurlu bir günden sizlere merhaba. Yaşamda kılavuzlar vardır, rehberler vardır, yol gösterenler vardır. Ama yol göstericiyi talep edersen yolun doğrusu sana gösterilir. Talep etmen için inadı bırakman, gerçeği görmen, mağdurdan beslenmeden çözüm için eyleme geçmen gerekir. Hayat bazen bir insanla, bazen bir yaşantıyla, bazen bir eylemle her şeyi önüne çıkarır da bu işaretleri okumak, bu işaretlerden doğru senin hayatında, hür iradende sana uygun olan yolu seçmek senin gelişmişliğinle ilgilidir. Gelişmek dışarıdaki gürültülerden, dışarıya bakmaktan yönünü kendi ruhuna ve kendi içine bakmakla başlar. İçine dön. İçindeki gücü keşfet. Yağmurun indirdiği her rahmet hayatınıza gelsin. Kavuştuklarınız, buluştuklarınız huzur, lezzet, güzellik getirsin. Bir başka videoda görüşmek üzere.